Ezgi ne haber?
Ne olsun ki?
Ezgi bak Deniz de kötüymüş.
Ya Defne sen anlattın mı Yalın'a yoksa? Aşk olsun.
Ay ne yapayım canım? Ben ona dedim sen git ben Ezgi'ye iyi arkadaş şeysi yapacağım dedim. O da tutturdu ben de hmm diyeceğim diye.
Hadi anlat. Bizim serseri de kararıp duruyor. Belki bir şeyler düşünürüz.
Hayda. Ay yok vallahi nasip mi değildir nedir?
Sorun yok, bu pizzacı.
Hı?
E sen uçakta bir şey yemedin. Ben de gelirken pizza söyledim.
Ay. Ya. Ya ben var ya ben. Ben kesin şizoyum ha. Gerçekten böyle böyle hayal kura kura kaldım o hayallerin içinde ya valla.
Hadi şu pizzayı alalım.
He. <clears throat>
Yeşim, bak yine beynimi yiyorsun.
Hı.
Gerçekten konuşmak istemiyorum.
Ay pardon ama bu gerçekten konuşmak istemiyorumlar bana ne zaman işledi acaba?
Hiçbir zaman.
E o zaman niye ısrar ediyorsun Denizciğim?
Ben mi ısrar ediyorum?
E ben ısrar edecek değilim ya. Bana işlemez diyorum ya. Tüh, sen anlatmamakta ısrarlısın yani.
Yok yok. Vallahi sen açtın kendini.
Hadi hadi bırak boş lafları, konuya gir. Ne oldu? Ne oldu Ezgi ile?
Ya bir şey olmadı. Biz arkadaştık biliyorsun.
Ay. Bıı geldi sizin bu arkadaşlık muhabbetinizden. Tamam artık bir adım ileri gidin ya.
Yok. Biz geri gittik. Uzak duracağız artık. Böyle daha iyi.
O ne be? Nesiniz siz? Mehter takımı mı? İki ileri bir geri. Hadi hadi anlat. Başla.
Ve şu var ki sen hala yaralısın. Bir şeylere başlarsak bir yaraya da benim adımı yazacaksın.
Neden? Sen de mi beni aldatacaksın?
Ben sadece kendime güvenmiyorum. Her neyse. Sonuç olarak ben senden uzak duramazsam falan sen dur. Çünkü üzülmeni istemiyorum.
Dururum. Merak etme.
Salak.
Bu herif salak.
Salak değil zampara. Değişmeye de niyeti yok. Adam açıkça söyledi.
Bir kere değişmeye niyetim yok dememiş. Ya değişemezsem demiş. Ayrıca Deniz öyle yani zampara falan olacak bir tip değil. Seni kendinden çok düşünür. Ama niye böyle yapıyor ki bu çocuk ben?
Eskiden böyle değildi.
Eskiden derken?
Annesiyle babası ölmeden önce. Okuldu, müzikti, öyle bir adamdı. Kızlarla falan pek işi yoktu.
Pardon da sen insanlara ne oluyor zannediyorsun? Bir tek sen mi yaşıyorsun bunları? Herkesin başından böyle trajik olaylar geçiyor. Bak ömrümüzün bir yerinde bir şey olur. Kısacık bir anda her şey değişir. Yaşamın ortadan kırılıverir. Sonra bütün sıfatlar anlamını yitirir işte. Bildiğin her şey elinde patlar.
Herkesin hayatı derken seninki de mi?
Ya benim hayatımdan bahsetmiyoruz. Herkesin hayatında olan şeyler. Hayattan bahsediyoruz yani.
Ha. Hayat böyle diyorsun yani.
Aynen böyle. Umduğundan az, kaldırabildiğinden fazla.
Ondan öyle dedi demek ki.
Hı?
Ani bir ölüm müydü Deniz'in annesiyle babası?
Trafik kazası. Sonra iki kardeş biraz dağıttılar.
İki kardeş.
Nehir, Deniz'in küçüğü. Amerika'da okuyor. Baş belasının tekidir.
Desene benim Polat abim gibi.
Aman aman, evlerden uzak.
O kim? Ha şu üçüncü abi.
Bir kere Polat, ha şu üçüncü abi değil bebeğim. Kendisi ha, şu üçüncü abi olur.
Öyle mi bebeğim?
Aynen bebeğim. Toprak abim Polat'ı boşuna bizim gemilerden birine kaptan yapmadı. Yani kendisini ülke sınırlarından uzak tutmaya çalışıyor. Niçin? Ülkemizin hayrı ve bekası için.
Haydi. Bir de onunla uğraşacağım ben değil mi?
Sen bir Toprak abinde pratik yap da eğer sağ kalırsan seni Polat'a veririz, o bitirir işi.
Çok korktum.
Sen korkmazsın bebeğim, biz onu anladık. Ben buna Gulyabani geliyor desem ne yapar biliyor musun? Böyle, ya üf, şimdi Gulyabani mi döveceğim?
Seni var ya, seni var ya, seni var ya.
Ben ikinizi yalnız mı bıraksam ki?
Aa, Yalın. Hani sen sadece hım diyecektin, daha henüz Ezgi'nin derdine derman olacak bir hım duymadık yani.
Bir dakika bir dakika, benim derdim falan yok. Şuna bir açıklık getirelim. Hem ben Deniz'i falan da istemiyorum.
Hmm.
Hah? <laughs> Yani tam olarak düşündüğüm hım bu değildi ama durum oydu yani. Çak.
Bence Deniz'in seni kendisinden uzaklaştırması bile sana önem verdiğini gösteriyor.
Tabii ne demezsin.
Vallahi bak. Ben daha önce Deniz'in hiç böyle bir şey yaptığını görmedim. Normalde olaya tüm hızıyla dalar. Bir keyfi yerine gelir. Sabahını unutur, yenisine geçer.
Ne şanslıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.